Sayın Cumhurbaşkanımız dün e, millete sesleniş konuşmasında ilan etmişlerdi. Türk hekimlerinin Covid hastalığının tedavisinde çok başarılı bir şekilde kullandığı Favipiravir ilacının yerli sentezini e, bilim insanlarımız, burada Mustafa Güzel hocamız var, e, onun liderliğinde biz bu ilacı kendi sentezimizle geliştirdik. E, burada biz e, yerli ve milli olarak kendi sentezimizle geliştirilmiş Covid hastalığında e, tedavide kullanılan önemli bir ilacı üretmiş olduk.
Covid on dokuz hastalarına karşı özellikle bir iki gün önce de duyduk, ayakta bile etkin tedavisi görüldü. Yani ateş daha yeni pozitif çıkmış hastalarda bile tedavide öne çıkmış bir e, ilaçtan bahsediyoruz.